Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mini bir kitap alışverişimden bahsedeceğim sizlere. Biliyorsunuz daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ciltli kitapları çok seviyorum ama her zaman her kitabın ciltli basımı olmuyor maalesef. Bu konuda İş Bankası Yayınları çok iyi ve çok kaliteli çalışıyor. Genelde de e, klasiklerin ciltli basımlarını takip etmeye çalışıyorum. Ama maalesef her dönem her e, klasiğin ciltli basımı olmuyor. Dönem dönem bu basımlar değişiyor. Ben de bulduğum süreçlerde ve kendimi ayarladığım süreçlerde de bu kitapları almak istiyorum. Öncelikle e, Rus edebiyatı ağırlıklı gittiğim için bu dönemde çok fazla yoğunlaşarak okuyamasam da Rus edebiyatına iyi bir temelle başlamak istiyorum. Bu sebeple de izlediğim videolarda da okuduğum kitaplarda da genellikle Pushkin'den başlamam e, öneriliyor. Ve ben de Pushkin'i zaten çok merak ediyorum. Özellikle Yüzbaşının Kızı kitabı en meşhur kitaplarından biri ve Rus edebiyatının en önemli eserlerinden biri olarak görülüyor. Bu sebeple de Pushkin'le bu serüvenime başlamak istiyorum. Aslında Dostoyevski ve Tolstoy okuduğum kitapları var tabii ki onların da. Ama biraz daha kendimi bu konuda geliştirmek istiyorum. Bu sebeple de İş Bankası Yayınları Yüzbaşının Kızı kitabını ve Pushkin'in diğer tüm eserlerini bastığı bu kitabını edinmek istedim. Çok kaliteli bir baskı ve gerçekten evladiyelik bir basım. Ee, çocuğumuzdan torunumuza kadar kalabilecek, yıpranmayacak bir basım. Ben genellikle kalın kitaplarda ciltlileri tercih ediyorum. Zaten kalın kitapları yanımızda çok taşıyamıyoruz. Bu sebeple de e, biraz daha uzun okumalar olduğu için de elimizde yıpranıyor. Ben de kalın e, kitapları ciltli tercih ediyorum ki yıpranma olasılığı biraz daha azalsın. E, bu kitap tüm eserlerini içerdiği için bayağı kalın. Şöyle sayfa sayısına bakıyorum. beş yüz altmış iki sayfa ve içinde tüm öyküleri, tüm yazıları var dediğim gibi. Şöyle ciltli basımı da size göstereyim. Çok kaliteli ve gerçekten uzun yıllar saklayabileceğiniz tarzda kalın bir kapak. Çok iyi ansiklopedi tarzı bir tasarımı var. O, o çok hoşuma gidiyor. Ve sayfaları da gayet kaliteli. Kalın, ince değil. Bu sebeple biraz daha kalın duruyor kitaplar, kalın sayfalar olduğu için. Suç ve Ceza'yı dediğim gibi çok merak ediyorum. Bu yıl içinde kesinlikle okumak istiyorum. Zaten Dostoyevski okumalarımı çok seviyorum ve e, genellikle her ay yapmaya çalışıyorum. Bu sebeple Dostoyevski'nin de böyle bir ciltli kitabı olsun istedim ben de. Bir diğer ve en önemli kitaplarımdan biri de ve benim de çok istediğim kitaplardan biriydi. Monte Cristo Kontu. Çok merak ettiğim ve çok fazla adını duyduğum bir kitap olduğu için ve pek çok diziye de filme de konu olduğu için benim daha çok ilgimi çekti. Arkadaşlarımla birlikte Monte Cristo Kontu'nu okuma kararı aldık ama onlar benden çok çok önce başladığı için ve birinci cildini bitirdikleri için ben daha başlayamadım ve en yakın zamanda başlamak istiyorum. Şöyle göstereyim. Bu ciltli, iki ciltli kitapların çok güzel kutuları oluyor. Daha iyi muhafaza edilebilmesi için gayet iyi bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Hasar almamaları konusunda çok önemli bir önlem bence. Şöyle iki tane e, kitaba ayrılmış Monte Cristo Kontu. Bu sebeple de aslında çok çok uzun bir kitap. Sanıyorum bin sekiz yüz civarıydı toplam sayısı. E, yedi yüz altmış ilk cildi. Diğer cildi de yine yedi yüz yetmiş altı. Çok severek okuyacağımı düşünüyorum. Çok merak ederek okuyacağımı düşünüyorum. Ve elimde de böyle bir baskısı olduğu zaman ben daha çok keyifle ve heyecanla okuyorum. Elime daha hevesli alıyorum böyle kitapları. Bilmiyorum sizin hisleriniz nasıldır? Bazıları ciltli kitapları tercih etmiyor ağırlıklarından dolayı. Genelde hep normal kapaklarla okumayı tercih ediyorlar ama bilmiyorum, benim böyle bir hassasiyetim var ciltli kitaplara. Genelde bulduğumda almaya çalışıyorum. Bazı kitapların da Yapı Kredi de bunu çok yapıyor. sekseninci yılı, yetmişinci yılı gibi etkinliklerde önemli yazarların önemli kitaplarını ciltli baskıyla yayınlıyorlar. Onlara çok fazla denk gelemedim maalesef. Sanıyorum bir tek e, Ishiguro'nun Günden Kalanlar kitabının ciltli basımı vardı bende. Şu anda yok sanıyorum ama bilmiyorum tabii ki. E, ben daha mutlu oluyorum böyle kitapları elime aldığımda. Bu alışverişlerimi yaparken tabii ki dışarı çıktığımız dönemlerde bu alışverişlerimi yapmıştım. Mart başıydı sanıyorum. Ee, Stefan Zweig'in yeni kitabı çıkmıştı. Görür görmez hemen almak istedim. Biliyorsunuz Stefan Zweig sevgim çok fazla. Hayatın Mucizeleri diye yeni bir kitabı basılmış. Ee, bunu da çok merak ediyorum. Yine ince kitaplarından biri, yetmiş üç sayfalık bir kitap. Keyifle okuyacağımı düşünüyorum. Ee, konusu yine sanıyorum e, biraz daha tarihi bir kitap olarak geçiyor. on altıncı yüzyılda geçen bir kitap. Ee, Yahudi bir kız ve yaşlı bir Hristiyan ressam arasında geçen bir dostluğu anlatan bir kitapmış. Hem dini hem de tarihi öğelerin olduğu bir kitap olduğunu okumuştum zaten. Ee, bunu da çok merak ediyorum. Benim mini kitap alışverişim bu şekildeydi. Zamanla bu ciltli kitaplarımı daha da çoğaltmak istiyorum ve sizlerle de paylaşmak istiyorum. Umarım severek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.